Genital bölge daraltma şikayetiyle gelen hastalarımızda genel olarak hasta grubu doğum yapmış hastalar, özellikle fazla sayıda normal doğum yapmış ya da sayısı az da olsa iri bebek doğumu, 4 kilonun üstünde bebek doğurma ya da vajina yapısına göre iri bebek doğum öyküsü olan hastalarımızda daha çok karşılaştığımız bir problem. Tabii ki birkaç yıl sonra, doğumdan birkaç yıl sonra özellikle hastalarımız genital bölgedeki gevşeklikten şikayetçi olup başvuruyorlar. Biz ne tarz tedaviler yapıyoruz? Yine ameliyatla tedavi şansımız mümkün, cerrahi olarak düzeltebiliyoruz. Ya da lazerle genital bölgenin hem iç genital hem de dış genital bölgede sıkılaşma sağlayabiliyoruz. Burada da hasta seçiminde yine muayene bulgularımız tabii ki çok önemli. Kaçıncı derecede gevşeme var, ne kadar bollaşma var, bunu belirlememiz ilk muayenede ve buna göre hastaya göre tedavi seçimini yapmamız birinci kriter. Lazerle vajina daraltmada en büyük avantaj ameliyatsız olması, hastaneye yatış gerektirmemesi, anestezi veya ağrı kesici antibiyotik gerektirmeyen bir işlem olması, tamamen ağrısız, acısız bir işlem olması ve kısa süren bir işlem olması. Yaklaşık 15-20 dakika kadar süren bir işlem. Bazı hastalarımızda bir seans yeterli olurken bazı hastalarımızda 3 ya da 5 seansa kadar uzatabiliyoruz. Burada dediğim gibi kişiye göre uygulayacağımız tedavinin şiddeti, derecesi, sıklığı değişiyor. Genel olarak 1,5-2 ay aralarla yapıyoruz lazerle genital daraltmayı. Yaklaşık olarak tüm bu lazer uygulamalarında, foton lazer uygulamalarında olduğu gibi yaklaşık olarak 120 gün içerisinde uyguladığımız lazerde ısı etkisiyle genital bölgenin iç veya dış dokusunda kolajen lifleri dediğimiz o bölgeyi sıkılaştırmayı sağlayan liflerde 120 gün içerisinde aktivasyon başlıyor. Hem eskiden var olan kolajen lifleri birbirine daha sık kaynaşmaya başlıyor, sıkılaşıyor. Hem de yeni kolajen lifleri oluşmaya başlıyor. Kolajen demek vücudumuzun her bölgesinde, cilt, cilt alt dokusunda, yüzümüzde dahi olduğu gibi genital bölgede de sıkılaşmayı sağlayan, bir diğer deyişle belki de gençleşmeyi sağlayan liflerin adı kolajen lifleri. Bizim lazerle yaptığımız etki de tamamen bu lifler üzerine hem sayısını arttırmak hem de sıkılaşmayı arttırmak şekliyle oluyor. Yaklaşık dediğim gibi 90 ila 120 gün içerisinde hücrelerde yenilenme başlıyor. Yaklaşık 3 ay sonra ilk seanstan sonra yine hastalarımızdaki başarı şansı ve sosyal yaşantılarındaki mutluluk hissi, psikolojilerindeki düzelme %80 civarlarında çok yüksek bir oran. Son yıllarda lazerle tedavileri daha çok tercih ediyoruz. Ben Fotona SP Dynamics kullanıyorum. Yine Erbium YAG ve Nd:YAG lazerin bir arada olduğu tek lazer sistemi, güvenilirliği son derece yüksek olan, altın standart olan bir lazer sistemi. Onu kullanıyorum ve hastalarım çok memnunlar.